Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle pet takası yapacağız birçok kez. O zaman direkten başlayalım. Şöyle istek atalım ona. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum ve ona ne koysam? Ne koysak? Arkadaşlar benim öyle diğer YouTuber'lar gibi fazla güzel hayvanım yok. Yani birazcık bu tarz böyle hayvanlarım var. Yani ne koysam ona bilmiyorum. Neyi koysak hala hiç aklıma bir şey gelmiyor şu an. Kötü bir şey mi koysam acaba? Kapibarayı bir koyalım. İşte sıra dışı o tavuk koymuş. Kabul eder mi acaba? Edelim. O da onayladı. Evet arkadaşlar, tam kabul etti. Şimdi tekrar takas yapacağız. Evet. Arkadaşlar şimdi ona ne koysam hiç aklıma gelmiyor bu sefer. Binek hayvan seviyor. Binek mi koysam? Ama benim de çok fazla bineğim yok. Yani ne koysam şimdi hiç aklıma gelmiyor. Solar kediyi koyayım. Aa, o da binek koydu. Kabul eder mi acaba? Kabul edecek mi çok merak ediyorum. Durun. Pardon, fazla açtım. Lütfen. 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 <gasps> Onaylayacak mı acaba? Onayladı arkadaşlar. Çok mutluyum. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi arkadaşlar üçüncü kez ve son kez takas yapacağız. Sonra da videoyu kapatacağız. Yani kapatacağım. Birazcık uzun oldu pek çünkü. <clears throat> Evet. Ne koysam? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne koysam acaba? İki tane. Bir normal aksolotl, diğeri de tropikal aksolotl var. Ne koysam acaba? Bu arada yanımda ve bana şunu koy bunu koy diyor ama asla. Hayır. Bunu istiyor. İki ayaklı Hindistan cevizini. Ne koysam? Kar baykuşu. Ve bir de bir sürü sultan papağanım var. Şunlara bakın arkadaşlar. Bıktım bunlardan. Bir tane daha koyacağım. Tamam, lütfen kabul et. Bir tane daha koy da sen ama. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Ya üf, bir tane daha koy dedim. Neyse. Videom bu kadar arkadaşlar. Ay ne yaptım? Videom bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.